Herkese merhaba. Bugün vlog başlatmaya karar verdim. İngiltere'ye gidiyoruz Belçika'dan. Ee, İngiltere'de e, ablam yaşıyor ve doğum yaptı. Onu ziyaret için gideceğiz üç günlüğüne. Bugün günlerden Perşembe. Biz pazar günü dönüş yapacağız. Havalimanına arabayla gideceğiz. Arabayı orada bırakacağız. üç gün orada kalacak. Ee, gideceğimiz havalimanı da Charleroi. Yani adım adım size de bilgi olması açısından video çekmeye karar verdik. Görüşürüz. Havaalanına doğru gidiyoruz. Biraz yürüyeceğiz on dakika on beş dakika kadar.
Galiba buradan çıkacağız ha?
Olabilir.
Ya buradan çıkacağız. Çek. Al al. Dün eksi dörttü. Yarın yani yarın cuma oluyor. Yarın cuma günü on sekiz derece burası. Havalar çok değişik. Ama buradan bunları da almak da mantıklı.
Evet.
Burada skuterlar var.
Evet, şimdi terminale giriyoruz. Hava buz gibi. Yürümek zorundaydık park ettiğimiz yerde. Bizim terminal kaçtı? üç müydü?
Bir de yani geri
Yanaklarım kıpkırmızı. Evet, şimdi kontrollerden geçtik. Şimdi nereye doğru gidiyoruz?
gideceğiz, kapıyı bulacağız.
Kapıyı bulacağız.
Kapıyı bulduktan sonra yemek yemeye bir şeyler arayacağız.
Ama şu an biraz modum düşük çünkü koltuklarımızı çok farklı koymuş yapmışlar. Cenk'in on, benim yirmi. Şimdi yemeğe bir şeyler aldık. Buradan sonra nereye gidiyoruz?
Buradan sonra, buradan sonra girişe gideceğiz kapıya.
<laughs> Evet.
Bak şimdi ayrı koltuklardaydık ya. Hadi dedim bir buçuk saat kafa dinleyeceğim. Yanıma iki tane Arap oturdu. Arap kadın. Bıdı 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 bıdı.
Valla benim için benim için <laughs> hayatımın en zor bir buçuk saatiydi.
Arkama iki tane İngiliz. Bıdı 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 bıdı.
Evet, şimdi pasaport kontrolünden geçtik. Pasaport kontrolünde soru sordu. Kaç gün kalacaksınız, ne zaman döneceksiniz? Başka?
Nerede yaşıyorsunuz diye.
Sen cevapladın. Nerede yaşıyoruz? Ne için geldik?
Evet, ne için geldik?
Bu tarz sorular sordular çünkü Türk pasaportum olduğu için sordular.
Nereye gidiyoruz?
Cenk'in Bulgar pasaportu var. Şimdi Terminal üç çıkışına gidiyoruz. Oradan eniştem bizi almaya gelecek. Evet, Terminal üç exit çıkışından çıkıyoruz şu anda. Burada bir yerde bekleyeceğiz çıkışta. Büyük ihtimal şurası bak çıkış.
Burası bizim şu an Nottingham.
Şu an Nottingham'dayız. Bu da yeğenim Lina. Buraya geldikten sonra hemen video çekemedim. <laughs> Şu an evinin yakındaki Lidl Market'e gidiyoruz.
Şu an Lidl'a gidiyoruz.
Evet, Lidl'a gidiyoruz. Evet, evet, şimdi Market Street'i gezmeye geldik.
Geldik ama sonra yorgunlukta falan hiç video falan çekemedik zaten.
Burada mağazalar var.
Mesela Primark.
Zara mağazasının olduğu bina.
Yol biraz yani.
Yeğenim Lina bizi <laughs> park gezdiriyor. Lina, burasının adı neydi söyler misin?
Burasının adı Forest Recreation Ground.
Evet. Bugün de burayı geziyoruz.
Gördü galiba. Geliyor galiba. Gidiyor gidiyor gidiyor.
Gördün mü?
Evet, gördüm.
Ya of ya. Bugün de çarşıya yürüyerek gidiyoruz.
Bence bir yeri gezmenin en güzel yolu sokaklarda yürümek.
Bence de.
Evet, tatilimizin sonuna geldik. Şimdi çanta kontrollerinden falan geçtik. Şimdi kapıyı bulacağız. Oradan sonra da Belçika'ya gidiyoruz. Şu an ilk gelirkenki heyecanım yok <laughs> suratımda. Maalesef ki. Hava da bayağı rüzgarlı. O yüzden korkuyorum birazcık, bir tık.
Bu arada yine ayrı oturuyoruz.
Evet, yine koltuklar ayrı. Ben en öndeyim. C iki ikisi en arkada. O yüzden şu an çok sallanıyor evet şu an.
Bak bak nasıl sallana sallana kalkıyor.
O yüzden bana, bana öyle söylemesine daha da korkuyorum. <laughs> İnerken çünkü çok sallandı. Yani aşırı aşırı korkmuştum. Şu an bunun bir tık daha fazlası olacak gibi. İnşallah Belçika'da bari inerken sallanmaz çok. Her güzel şeyin bir sonu vardır diyerek kendimi teselli ediyorum <laughs> ağlamamak için. Oraya gidince tabii ki de yalnız kalınca ağlayacağım. <laughs> Kaçtı bizim kapı numara?
elli üç.
Evet. Evet, şimdi Belçika'ya iniş yaptık.
Güzel indirdi.
Ya.
Kalkarken biraz kötüydü.
Çok güzel indik, evet, hiç korkmadım bu sefer.
Paraya değer yani. Bu bize biletleri biz git gel iki kişiye seksen euroya aldık.
Evet, şimdi biz pasaport kontrolünden çıktık. Ee, şimdi arabayı park ettiğimiz yere doğru gidiyoruz. Şu an Brüksel'deyiz. Biz Zelle'ye gideceğiz. Eve kadar daha bir buçuk saat daha yolumuz var. Yaklaşık on dakikadır yürüyoruz. Arabayı çıkarmak için on beş dakikamız var. Şu an burada güneş var. Modum yerine geldi. Yorgundum ama yorgunluğum gitti. Evet, şimdi arabaya doğru geldik. Buradan sonra eve. Bir buçuk saat sonra Zelle'de ve evdeyiz. Herkese merhaba. İngiltere vlogunun sonuna geldik. Biz Belçika'ya geldikten sonra e, videonun kapanışını yapmayı unutmuşuz. O yüzden bir gün sonraya kaldı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Biz ilk defa gittik. E, gidecek olanlara da belki fikir olur videomuz. O yüzden lütfen kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.